Adeta paranoyaya varan bir karalama kampanyası sürüp giderken inanan gönüller kırgın. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi ise bütün bunlar yaşanmadan bir yıl önce Şubat 2012 tarihli bir Bamteli sohbetinde çok önemli uyarılarda bulunmuştu.
Salatu selamlar ona, diller farklı olsa da gönülden dökülen sevgi ona. Hizmet hareketi, heybesine Allah ve Resul sevgisini koyup yola düşmüş gönüllülerin bir gün dünyada bu en kutlu sevdanın şehbal açması için verdikleri gayretin sonucu.
Allah tarafından sevilmeyi arzu ediyorsanız Allah'ı kullarına sevdirin. Onu sevsin. Onun için ölsün ölsün dirilsin. Ve bunlar ebedi bir dirilişin esasen belki temel unsurları, sebepleri, saikleri ve vesileleridir.
Benim efendim, Fezal efendim, ölmemek neymiş senden öğrendim.
Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin bundan bir sene önce 20 Şubat 2013'te yaptığı paranoyaların gereği gayrimeşru sevginin neticesi ve iradenin güçlenmesi başlıklı Bamteli sohbetinde tek derdi Allah davasına hizmet olan gönüllülerin kimi haksız suçlamalarla itham edildikleri bu günleri adeta resmetmişti.
El alem sizin hakkınızda şöyle düşünüyor. Kendi paranoyalarına göre değişik stratejiler oluşturuyorlar. Biz belli bir yol, belli bir yöntemle belli şeyler ihraz ettik, elde ettik. Bunlar da bir gün güç haline gelince aynı şeyleri yaparlar, mülahazasını taşıyabilirler. Ve buna karşı da 50 türlü alternatifler oluşturabilirler. Fakat bunlar bizi ilzam etmemeli, bağlamamalı. Bizi kendi yolumuzdan alıkoymamalı. Bizim duygumuz ve düşüncemiz Allah'ı sevdirme olmalı, insanlığın iftihar tablosunu sevdirme olmalı.
Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam, ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam, Bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam, keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam.
Vicdanların sükût ettiği, alnı secdeli insanların dudaklarından iftiraya varan isnatların döküldüğü şu günlerde akıl almaz paranoyalarla suçlanan bir camia ne yapmalı?
Size yakın, uzak belki, hatta çok yakın, aynen sizin gibi düşünen, başını yere koyan, Allah karşısında iki büklüm olan insanlar sizin hakkınızda ne düşünürlerse düşünsünler, paranoyalarına bağlı ne türlü planlar icat ederlerse, ihdas ederlerse etsinler. Bize düşen şey dünyada evvela Allah'ı ve Peygamberi sevmek, sevdirmek, ondan sonra da Allah'tan ötürü, Peygamberden ötürü insanları birbiriyle, insanların birbirini sevmesini sağlamak, bir barış ortamı oluşturmak Allah'ın izni inayetiyle, bir kucaklaşma ortamı oluşturmasını sağlamak Allah'ın izni inayetiyle.
Nazlı niyaz et Hakka temenna neler eyler. Nazlı niyaz et Hakka temenna neler eyler.
Hocaefendi daha önce doğru bildiğiniz neyse onu yapmaktan dur olmayın diyor. Peki kardeş gördüğü kişilerce arkasından hançerlenen, hayal kırıklığı üstüne hayal kırıklığı yaşayanların üslubu ne olmalı?
Hazreti Pir'in ifadesiyle hüsnü zan mümkün oldukça hüsnü zan etmek lazım. Mümkün oldukça. İlle de birinden birkaç defa çelme görmüşseniz, bir elense yaşamışsanız, bir kündeye getirilmişseniz, orada da bir kapı aralıyor. Diyor ki hüsnü zan, adem itimat. Hüsnü zannedersiniz de, fakat madem hep sokuyorlar sırtınızı döndüğünüz zaman sırtınızı dönmezsiniz o zaman.
Garibim bir kesim destur ya Resulallah.
Kırgınlıklar büyük, tamiri zor. Ancak davasını hep Allah'a havale etmiş olanlar için yol yordam dün nasılsa bugün de aynı.
Sözün özü, kendi işimizle meşgul olalım. Başkalarının paranoya dayalı bir kısım kuruntularıyla meşgul olup himmetimizi, gayretimizi, efkarımızı dağıtmayalım. Hazreti Pir diyor ki, iki elimiz var, kaç elimiz olsaydı ancak yine bu işe yeterdi.
Bekler mi başka iltifat, bezmi Erenler, gözleri her dem doludur. Ya Resulallah, Ya Resulallah, o hülya gönlümün nurudur. Ya Resulallah.